Thermos marka termoslarla ilgili güzel bilgiler vermek istiyorum. Hem JNL hem de son çıkan COS serisinde bu kapakların rahat temizliği için çok büyük kolaylık var. Gördüğünüz gibi burada ufak bir klips var. Buna bastığım anda çıkıyor ve istediğiniz gibi detaylı şekilde yıkayıp temizleyebilirsiniz. Takarken de yine şuradaki çentiği şu kısma denk getiriyorum ve alttan pıt diye basıyorum. Kolayca çıkarılıp takılabiliyor. Kullanıcı hatası olduğunda biliyorsunuz ömür boyu garanti veren diğer termoslar kullanıcı hatası nedeniyle size yardımcı olamıyorlar. Ama Thermos bu kapakları, içindeki contaları yedek olarak satıyor. Ücreti karşılığında kapaklarınızı, içindeki contayı alıp değiştirebiliyorsunuz ve böylelikle termosunuzu kullanmaya devam edebiliyorsunuz.